Arkadaşlar merhaba. Elektrikli bisiklet ile takribi bir buçuk kilometrelik yolu ne kadar sürede gidip gelebilirsiniz onu size göstereceğim. Biraz hızlandırmış şekilde göstereceğim. A T M'ye şimdi para çekmeye gidiyorum. E, gidiş dönüşü göreceksiniz. Toplamda kaç dakika olduğunu da görebilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Takribi on beş yirmi saniye önce durdum. beş dakika otuz dört diyor. Yani beş nokta beş dakika on beş saniye falan gelmiş oldum. Kaç kilometre? Gelirken de iki buçuk kilometre olmuş. Normalde giderken tam iki kilometreydi. Yolu değiştirdim. beş yüz metre fark etmiş. Arkadaşlar merhaba. Az önce videoyu izlediniz. E, A T M'ye kadar gittim. Geri geldim. Ben bir buçuk kilometre diye düşünüyordum ama hiç ölçmemişim şimdiye kadar. Giderken iki kilometre, geri gelirken iki buçuk kilometrelik bir yol tuttu. Toplamda giderken, e, dört dakika kırk saniye, geri gelirken de, e, üç dakika otuz saniye, takribi dokuz dakika elli saniye, yani ortalama on dakika diyelim. on dakikada dört buçuk kilometrelik yolu gitmiş gelmiş oldum ve gelirken biraz yol uzundu, giderken de biraz yokuşta çıktım. O şekilde sürdü. Yani, e, dört buçuk kilometreyi gördüğünüz on dakikada gidebiliyorsunuz elektrikli bisikletle ki çok fazla da hız yapmamaya özen gösterdim.
Elektrikli bisikletle biliyorsunuz yazın bayağı bir avantajları var. Ne trafiğe giriyor ne bir şey. Bu videomda bu kadardı. İsterseniz kanala, e, özür dilerim, kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenirsiniz. Şimdiden e, iyi olur. Kolay gelsin, iyi günler.